Gençler selam. 11. günün 3. videosundayız. Lizozom organelinden devam edeceğiz. Bazen böyle uzun biyoloji çalıştığımız günler olacak. Bu da onlardan biri. Lizozom organeline geçerken sen de hemen bir abone olursan, eğer hala abone değilsen memnun oluruz ve ben devam ediyorum. Lizozom organeli hücre içi sindirimin yapıldığı organeldir. Şimdi hücre içi kelimesinin altını çiziyorum. Burada bu önemli. Çünkü bir hücre düşünelim. Bakın bu bir hücre olsun. Hücrenin ökaryot bir hücresi ise çekirdek var. Lizozom hücrenin içinde çalışır. Yani bir madde hücrenin içine girerse lizozom bunu parçalar ve sindirir. Ancak hücre dışındaki bir X maddesini lizozom parçalamaz. Çünkü bakın burada şey çok önemli. Bunu niye anlatıyorum? Bir mantar düşünelim. Mantarlar işte toprakta saprofit, çürükçül yaşar. Dışarıya enzim yollar ve hücre dışı sindirim yapar. Hücre dışı sindirimde lizozom görev almaz. Lizozom biraz önce anlattığım gibi hücrenin içine gelen maddelerin sindirilmesinde görevlidir. O yüzden bunu ısrarla ve ısrarla anlatıyorum. Önemli, dikkat, en çok lizozomla ilgili ters köşe yapılacak yer burası. Hücre dışı sindirim değil, hücre içi sindirimin yapıldığı yerdir. 60 tane yaklaşık sindirim enzimi vardır. pH'i 5 civarındadır. Hocam rakamları ezberlemeye gerek var mı? Tabii ki rakamları ezberlemeye gerek yok. Biraz kulak dolgunluğu olsun diye bunları paylaşıyorum. Memeli olgun al yuvarları hariç bütün hayvan hücrelerinde bulunur. Memeli olgun al yuvarı zaten bak bunu ezberleme. Bu arkadaş hani böyle bayramlarda giderdik eskiden, şimdi pek gidilmiyor ama böyle bir kahverengi şeker verilirdi. Ortası böyle boş gibi. İşte buna benzeyen bir hücreden bahsediyoruz. Al yuvar hücresi. Çünkü niye ortası böyle çökük? Daha fazla oksijen alabilmek adına çekirdeğini de bırakıyor. Çekirdeğini bırakıyor, organellerini bırakıyor. Dolayısıyla olgun al yuvarlarda, memeli olgun al yuvarlarında hiçbir organel yok. Ribozom dahi yok. Bu nedenle zaten bu hücrede herhangi bir organel bulunmayacaktır. Bunun dışında bitkilerde ama gelişmiş bitkilerde ve mantar hücrelerinde yok ama ben bu ikisini görünce aklıma hemen bir organel daha gelecek. Sentrozom. Hocam sentrozom organeli de gelişmiş bitki ve mantar hücrelerinde bulunmuyordu. Bunu da şöyle bir tik atıp hatırlatıyoruz. İçerisinde sindirim enzimleri bulunan organelimiz bu arkadaştır. Nasıl bir arkadaş? Bir kere tek zarlı bu. Yani çift zarlı organeller zaten bir mitokondri var. Bir de göreceğiz plastitler var. Hani kloroplast, kromoplast ve lökoplastın olduğu. Bunun dışında tek zarlı. İçinde protein, karbonhidrat, lipid yani yağları parçalayan sindirim enzimleri bulunur. Ama tekrar hatırlatıyorum, nerede sindirir? Hücrenin içinde sindirir.
Bu enzimleri granüllü endoplazmik retikulumun üzerindeki ribozomlar üretir. Çünkü enzimler ne yapılıdır hocam? Eski konular. Hatırladın. Ses geliyor. Evet. Protein yapılıdır. Proteinler de ribozomlarda üretiliyor. Üretilen bu ribozomlar kofullarla, keseciklerle kime geçti? Golgi'ye geçer ve Golgi'de son halini alır. Ve bunlar paketlenerek lizozom oluşturulur. Lizozomlar burada anlattığım gibi ribozomda üretilen enzimler endoplazmik retikulumdan ve Golgi'ye geçer. Golgi'de paketlenir ve lizozom organelini alır. Şimdi bakın şöyle. Şu bir hücre, şu bir çekirdek. Çekirdeğin etrafında ne var? Endoplazmik retikulum. Üzerinde granül, eğer granülüse ribozom var. Burada üretildi. Bir protein üretildi. Proteinler, enzimler üretildi ve üst üste yassı kesecikler şeklinde dizilmiş. Bu kime iletildi? Golgi'ye. Golgi bunu aldı, bunu paketledi ve neyi oluşturdu? Buradaki lizozom arkadaşı oluşturdu. Yani lizozom oluşurken endoplazmik retikulum üzerindeki ribozomlar proteinleri sentezliyor, gerekli enzimleri sentezliyor. Bunlar kofullarla, küçük keseciklerle Golgi'ye geçiyor. Golgi bunları paketleyip lizozom organelini oluşturuyor. Golgi aygıtına taşınan enzimlerin etrafı bir zarla çevrilir, paketlenir ve veziküller halinde bizim biraz önce bahsettiğimiz lizozom organeline dönüştürülür. Lizozom zarı da hücre zarına benzediği için lizozomun zarının zarar görmemesi adına içerisi özel bazı maddelerle kaplıdır. Çünkü sonuçta şu iç tarafı da özel korunmalı ki bu zar, hücre zarına benzeyen lizozomun etrafına sarılı olan zar zarar görmesin. Çünkü bu sindirim enzimleri kendisini de organelin kendisini de parçalayabilir. Lizozom faaliyetleri bakın hücre içi ozmotik basıncını arttırır. Hocam ne demek? Daha sonra işleyeceğiz ama ozmotik basınç dediğimiz şey su alma isteğidir. Bak şimdi dostum, senin hücren olsun. Bu senin çekirdeğin. Çok tuzlu bir şeyler yedin. Hücrenin içerisinde tuzlar birikmeye başladı. Çözünmüş madde miktarı bir ortamda artarsa o ortamda ozmotik basınç artar. Çünkü su alma isteği artar. Tuz yedin, çözünmüş madde miktarı arttığı için sen susamaya başlıyorsun. Hücren çünkü su almak istiyor. Çünkü senin hücrende ozmotik basınç arttı. Peki lizozom buna nasıl bir katkı sağlıyor? Lizozom organeli var.
Bu diyelim ki bir proteinin işte sindirilmesine yardımcı oldu. Proteinler parçalandı. Neye kadar parçalandı? Amino asitlere kadar diyelim burada parçalandı. Amino asitler burada birikince neye sebep olacak? Çözünmüş madde miktarının artmasına, dolayısıyla ozmotik basıncın artmasına. Yani lizozom faaliyeti artarsa hücre içerisindeki ozmotik basınç bu nedenle artacaktır. Lizozom, dikkat, çok önemli. Lizozomun enzimlerini lizozom üretmez. Hocam enzim diyorum, adı üstünde enzimleri istisnalar olsa da %99'u protein yapılıdır. Dolayısıyla kim üretir? Ribozomda üretilir. Lizozom bunların paketlenmiş halidir. Lizozom kendi içerisindeki enzimleri üretmez. Dikkat! Yani iki tane önemli bilgi aslında burada dikkat edeceğiz. Birincisi hücre içi sindirim yaptığı. İkincisi bu enzimleri kendisinin üretmediğine ekstradan dikkat ediyoruz. Görevini zaten söylemiştik. Bir daha hatırlatalım. Hücre içi sindirim yapar. Bunun dışında otofaji yapar. Ne demek hocam? Bozulmuş, yıpranmış, yaşlı organelleri parçalayarak ortadan kaldırır. Şimdi bu hücrenin içerisinde bir fabrika dedik. Burada bir sürü organel var. Bunların bazıları yaşlanıyor. Bunların parçalanması lazım. Hop, kim devreye giriyor? Lizozom devreye giriyor ve otofaji ile bunu parçalıyor. Bunun dışında savunma görevi var. Yani özellikle akyuvarlar gider, böyle bir mikrop gördüğünde gider, bunu yakalar, içine alır ve akyuvar içerisindeki lizozom bu yakaladığı mikrobu öldürür. Bir diğeri otoliz. Hocam otoliz ne? Lizozom içerisinde yine bahsedelim, şu hücre, şu çekirdek, şurada bir lizozomumuz olsun. Bu enzimler dışarı çıkarsa eğer hücrenin kendi içerisinin sindirilmesine, yani hücrenin kendi kendisine sindirmesine sebep olabilir. Bunun birçok sebebi var. Mesela yaşlanmış, görevini yerine getiremeyen hücreleri öldürmek olmak gibi. Embriyonik dönemde parmaklarımız bizim arada şeyler vardır. Perde vardır. Bu perdelerin buradan parçalanması gerekir. Bunların öldürülmesine de yarar. Hatta beyindeki bazı işte beyin nöral bağlantıları oluşurken bunların parçalanmasına, buna apoptozis denir. Yani programlı hücre ölümü. Bu tip durumlarda yine hareketsiz kalan kasların erimesinde kertenkelenin kuyruğunun bırakılması hep otoliz olayıdır diye ekliyoruz. Aşırı soğuk veya sıcağa maruz kalan deri hücrelerinin yanıkların oluşması yine lizozomların parçalanmasından dolayıdır. Yine bazı hastalıklar var. Bunların başında Tay-Sachs hastalığı gelir. Sinir hücrelerinde, lizozomlarında lipid sindiren enzimler eksiktir. Normalde lizozomların içinde proteinleri, karbonhidratları, yağları sindiren enzimler var. Ama özellikle sinir hücrelerinde lipidleri sindiren bu enzimler eksik olursa hücrelerin fonksiyonları bozulur ve maalesef genetik bir hastalıktır ve çok iyi bir şekilde sonuçlanmayacaktır.
Lizozom faaliyeti sonucu parçalanması gereken maddeler parçalanmadığı zaman lizozomlarda birikebilir. Bu maddeler yaşlılık pigmenti adı verilen pigmentlere dönüşür. Lipofuksinler, lipofuksin deride kahverengi yaşlılık lekelerine sebep olur. Yaşlandıkça hepimizin başına gelecek. Hani maalesef diyeceğim ama bu da bir hayatın gerçeği. Yaşlı insanlara bakarsanız üzerinde böyle özellikle ellerinde, yüzlerinde yavaş yavaş kahverengi lekeler oluşur. Bu da lizozom içerisinde biriken maddelerden kaynaklı bir durumdur. Bu yaşlılık lekelerinin oluşması. Şimdi bunu söylerken aklıma şey geldi. Yani direkt burayla alakalı değil ama hatırla, kofullar mesela değil mi? Boşaltım kofulu vardı veya depo kofulları. Bitkiler ne yapıyordu? Bir müddet biriken maddeleri kofulda depo ediyordu ve sonbaharda atılmasına sebep oluyordu. Orada nasıl sonbaharda kofulla atılıyorsa insan hayatının sonbaharında da lizozomda biriken maddeler yaşlılık pigmentine neden, yaşlılık lekelerine neden oluyor. Böyle bir analoji, bir hatırlatma yapalım. Diğer bir organelimiz koful. Koful çok fazla görevi olan bir organel. 5-6 tane sayabiliriz ama temelde koful dediğin şey hücre içerisinde oluşan böyle veziküller. Bazen salgı için oluşur. Bazen besin alırken oluşur. Bazen depolamak için oluşur. Bazen sindirim için oluşur. Oluşum durumuna göre kofullar görev ismi alır. Ama şunu unutma, koful deyince aslında genel olarak kofulun bir görevi ne dersen hocam ben depo derim. Yani mesela şimdi sayacağız. Bitkilerin renk vermesi için renk maddelerini depo edebiliyor. Su depo edebiliyor. Besinleri depo edebiliyor. Atık maddeleri depo edebiliyor. Yani genel görevi aslında depodur diyelim. Özel görevlerine girelim. Koful Golgi'den oluşabilir. Niye? Hocam şu üst üste paralar dizinde şeklinde dizilmiş Golgi var. Hatta şurada endoplazmik retikulum var değil mi? Burada üretilen şeyler. Golgi'ye geldi. Golgi bunu aktif hale getirdi ve şurada kofullar halinde sentezlendi. Hatta mesela sindirim enzimi ise lizozomda örnek vermiştik. Mesela bu lizozoma dönüşebilir ya da bir salgı kofuluna dönüşebilir. Anlatacağım. Endoplazmik retikulum biraz önce anlattığım gibi, hücre zarı şimdi anlatacağım ve çekirdek zarı tarafından oluşturulabilen bir organeldir. Yine tek zarlıdır. Yassı keseciklerden oluşur demişiz ama bunu sanki buraya yanlış almışız. Bunu silmem lazım. Eğer notlarınızda varsa bunu silin. Bu gözümden kaçmış. Genç hücrelerde küçük, yaşlandıkça koful büyür. Özellikle bitki hücrelerinde merkezi koful şeklini alacak. Önemlidir şurada belirttiğim gibi. Hayvan hücrelerinde küçük ve çok sayıdayken bitki hücrelerinde büyük ve az sayıda bulunur. Genç bitki hücrelerinde küçük ama yaşlandıkça merkezi koful. Bakın bu merkezi kofulun altını çiziyorum. Hatta Ben bu videoyu çekerken yakında MEB'in TYT denemeleri olmuştu. Orada merkezi kofulla ilgili bir soru vardı. Önemli. MEB de bunu demek ki önemsiyor. Bilin, merkezi koful bitkilerde olur. Hayvan hücrelerinde olmaz. Görevi işte besin, depo, salgı, boşaltım, kontraktif olarak kontraktil koful olmak üzere 5'e ayrılır dedik ama temel görevi tekrar söylüyorum. Besin depo edebilir. Farklı maddeler depo edebilir. Salgı depo edebilir. Boşaltım atıklarını depo eder. Suyu depo eder. Yani genel görevi depodur diye ısrarla söylüyorum. Ama özelliğine göre hangi maddeyi depo ettiğine göre veya götürdüğüne göre değişebiliyor. Mesela besin kofulu. Hocam nedir? Bu bir amip. Şekilsiz bir arkadaş. Tek başına tatlı sularda yaşayan bir protist. Bu arkadaş giderken şöyle kafasına göre gezerken dışarıda, hatta bunun için kalemi alayım. Bir X maddesi var. Amip buna yaklaşıyor ve yalancı ayaklarla bunun etrafını sarsın. Şöyle sardı. İkinci hamlede bu X maddesini yalancı ayaklarla bunu etrafını sardıktan sonra şöyle içeri doğru hücre içerisinde kıvrımlar yaparak hücre içine aldı ve amipimiz bu X maddesini hücre içine almış oldu. Artık bunu parçalayacağı için bu arkadaş ne oldu? Besin kofulu. Endositoz yoluyla hücre içine almış oldu. Endositoz dediğimiz hücre içine madde almaktır. Hücre dışına madde atıyorsan egzositozdur. Bunu detaylı olarak anlatacağım. Besini aldığı için bu arkadaş ne oldu? Besin kofulu. Mesela bu daha sonra sindirim enzimleriyle dolu olan lizozomlarla birleşerek sindirim kofulu haline alacak. Mesela size dedim ya, koful dediğiniz şey hani böyle sanki farklı farklı gibi anlaşılıyor ama aslında aynı şey. Eğer bir besin taşıyorsa besin kofulu. Besinleri sindiren bir hale geldiyse sindirim kofulu. Eğer salgılanacaksa salgı kofulu. Depo edilecekse depo kofulu. Aynı şeyin özel görevlerine verilen isimler bunlar. O yüzden kafanız karışmasın. Bir tek kontraktil kofulda biraz değişiklik var. Özellikle tatlı sularda yaşayan amip, paramecium gibi bir hücreli canlılar, insan, akyuvar hücreleri fagositoz yapabilen hücreler bulunur. Salgı kofulu yine biraz önce anlattığım mantıkta bu sefer tersi. Yani özellikle mesela böcekçil bitkiler böcekleri parçalamak için sindirim enzimi salgılar. Dikkat edin, bunu lizozomla yapmaz. Çok önemli. Orada işte koful, salgı kofuluyla salgılar. Orada salgı kofulu görevlidir. İnsanın sindirim kanalına, işte midesine gönderdiği sindirim enzimleri, işte çiçeklerin güzel kokular salgılaması. Burada bu sefer tam tersi. Diyelim ki şu hücreye üretilen bir madde var. X maddesi. Şöyle yaklaşıyor bu X maddesi hücre zarına doğru ve üçüncü hamlede bu arkadaş dışarı gönderildi bu X maddesi. Şu hücre zarı ne yapmış oldu? Hücre zarına birleşmiş oldu ve salgılanmış oldu. Bu salgı kofulu olarak adlandırılır.
Depo kofulu yine aynı mantık. Bir vezikülün etrafında, bir kılıfın etrafında bir yapı var, içi depo ediyor. Bitkilerde bu merkezi koful haline alır yaşlandıkça özellikle. Ki turgor basıncı için çok önemlidir, bahsedeceğim. Hayvan hücrelerinde küçük yapıdadır. Bitki hücrelerinde ise atık maddeleri ve hayvan hücrelerinde suyu depo edebilir. Bu oluşturduğu basınç sayesinde özellikle otsu bitkilere desteklik sağlar. Nasıl? Şimdi diyelim ki tatile gittiniz, bir yere gittiniz, gezmeye gittiniz, 3 gün 5 gün yoksunuz, köye gittiniz. Veya işte böyle yavaş yavaş biraz daha olgunlaşsın paylaşacağım. Ben aynı zamanda dünyayı gezmeye çalışıyorum. İşte yurt dışına gittiniz. İşte bu Ocak ayında bir 15 gün İtalya gezim var. Geldiniz, o ara bitkiniz var evde. Solmuş. Doğal olarak eğer doğru bakmadıysanız. Su verdiğinizde biraz beklediğinizde tekrar böyle canlanmaya başlayacaktır. Ekstra bir hastalığı yoksa. Neden? Çünkü su aldıkça şuradaki diyelim ki bu hücremiz olsun. Koful su aldıkça şişecek. O büzüşmüş halinden eski haline gelecek ve hücreyi tekrar kendi haline getirecek. İşte burada oluşan basınç turgor basıncıdır. Ne demiştik biz? Hücrenin su alma isteği ozmotik basınçtır. Su aldıktan sonra suyun içeriden yaptığı basınç da turgor basıncıdır. Ve turgor basıncı bitkilerde özellikle merkezi koful sayesinde olur. Bir dahaki konuya bayağı bir hatırlatma yapmış olduk. Bunun dışında antosiyaninler sayesinde bu merkezi kofuldaki antosiyaninler, bunlar asidik ve bazik özelliğe göre bitkiye renk verir. Mesela ortanca bitkisi bilen varsa böyle yaprakları büyük büyük olan bir bitki kardeşimiz. Eğer asidik bir topraktaysa çiçekleri kırmızı, bazik bir topraktaysa mavi açar. Ya da işte menekşe rengi dediğimiz şeyler kofulun asidiklik veya pH durumuna göre, baziklik durumuna göre renk değiştirebilir. Dolayısıyla bitkiye renk verebilir mi kofullar? Evet. Antosiyaninler sayesinde. Yani bitkiye renk vermek sadece pigmentlerle olmuyor. Kofulun içerisinin antosiyaninlerinin yani pH durumunu bunu belirleyebiliyor. Bunun dışında zehirli maddeleri zehirsiz hale getirebiliyor. Atıkları depolayabiliyor. Bazı boyar maddeleri depolayabiliyor. Köklerden suyla birlikte alınan tuzun fazlasını, zehirli maddeleri, organik asitleri ne yapabilir? Depo edebilir. Bu da bir diğer koful çeşididir. Bunları da yaprak dokumu ile hop ne yapar? Gönderir. Boşaltım kofulu biraz önce anlattığımız şeyin aynısı, bir vezikül var. Bu vezikül eğer bir şeyi hücreden atacaksa, boşaltacaksa bu da boşaltım kofulu adını alır. Gelelim kontraktil kofula.
Yani kasılgan koful. Bu şurada gösterdiğin gibi özellikle mesela bir hücrelerde ve paramesyumda, bu bir paramesyum, şunlar küçük küçük siller hareket ediyor. Şöyle yıldız şeklinde bir o yapı var, organel var. Kontraktil koful. Şimdi bu suyun içinde yaşıyor ya. Su devamlı, ne demiştik su için? Çok olduğu yerden az olduğu yere doğru hareket halindedir suda. Şimdi normalde su içeri girecek ve bu suyun bunun şişerek patlamasına sebep olacak. Bunu önlemek için şu arkadaş suyu alır ve hop ne yapar? Gönderir. Fazla suyun atılmasını sağlar. Bu yüzden tatlı sularda yaşayan amip, paramesyum, öglena gibi canlılarda bulunur. ATP harcayarak suyu dışarı atar. Bu sayede homeostaziyi sağlar. Hocam gel biraz daha iyi anlat de. Şimdi aşağıda gördüğün, aşağı koyacağım muhtemelen. Şuraya koymayı planlıyorum hemen. Organele dikkat ediyorsan eğer, daha doğrusu canlıya, paramesyum bak geziyor orada. Şimdi sana bahsettiğim biraz önce şuradaki gibi şeyleri görüyor olman lazım. İçinde vakumlayarak, daha doğrusu kendisini kasarak o suyu nasıl attığını şu videoda net bir şekilde görmen lazım. Bunlar mikroskop görüntüsü, gerçek bir paramesyum görüntüsü. Bu sayede fazla suyu atabiliyor. Ve biz bu sayede bunu anlatıp 11. günün 3. videosunu ve son videosunu bitiriyoruz. Bir dahaki dersimizde peroksizom ve çift katlı organelli, çift katlı zarlı organelimiz mitokondriye giriş yapacağız. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Kendine iyi bak.